Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görev yapacağız arkadaşlar. Yanımda arkadaşım var. Onlarla konuştum. Başladık yazdım. Başladık arkadaşlar. İlk görevim Zeki ile 6000 hasar ver. Yazalım hemen. Başladık. Arkadaşlar sesler gelebilir. Üzgünüm. Evde tatilat var. Gördüğünüz gibi bak ilk şeyimi yapacağım. Arkadaşlar hazır verdi. Ben de hazır verelim. Arkadaşlar futbol maçını yapacağız full. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bildirimleri açarsanız attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Ha başlamış maç, haberim yok. Abi al, aldım. Arkadaşlar şu anda maçtayım. Bir tane arkadaşlar. Abi Bibi atar. Abi Bibi kral. Abi bir düşman aldık şu an, iyi. İkili düşman alalım. Hop. Abi Bibi. Adam gülücük attı. Arkadaşlar şimdi kardeşim geldi, git git git. Evet arkadaşlar başladık. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kardeşim geldi. Biliyorsunuz bebek. Çok üzgünüm arkadaşlar. Bir kilimizi aldık. Gerçekten çok üzgünüm. Arkadaşlar bir dahaki videoda öyle bir hata olmayacak. Başladık. Bir daha yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dahaki kutu açımına kutu biriktiriyorum. Bayağı oldu gene. 10-15 tane. 20, ben 50 yapacağım gene. 50 tane büyük atacağım. Evet bunları da alalım. Abi El Primo meteor aksesuarı var. Yandık. Abi ben aldım ya. Yasasın. Şimdi bir buraya. Lan bana topu kim attı lan? Hangi hain bu? Bana kim top attı? Yandık abi yandık. Kaledeyim ben. Hadi. Onu alırım ben. Abi nasıl ya? Tek attı bildiğiniz. Ay uzaklaştırırsın onu. Hayır. Adamsın ya. Bunlar bize oyun oynuyor değil mi? Ben size onlara oyunu göstereceğim. Benim amacım görev yapmak. Onlara hiç üzülmeyeceğim. Bana sal Rico. Abi Rico. Abi ben ultimle kullanmak istemiyorum ya. Yandık.
Ben böyle oyunu ben. Evet arkadaşlar, şimdi iki kişi öldürdük. İyi. Arkadaşlar yazalım. Şey. Arkadaşlar şimdi ay kankama yazayım. Şimdi arkadaşlar Colt ile arkadaşlar Colt ile 10 düşman yok et diyeceğim. 10 düşman. Arkadaşlar aramızda bir kişi daha katılacak. Düşman yok et. Görev yazalım. Şimdi arkadaşlar birisi katılacak. Evet arkadaşlar, Tomar 753. O kendisi benim abim olur. Evet arkadaşlar, bas yok. Ok yazdı Max. Yani evet demek. Selam arkadaşlar. Biz yazalım hemen selam arkadaşlar diye. Selam. Bas. Selam. Evet arkadaşlar, hazır olun herkes. İnşallah yazayım hazır olun diye. Hazır olun diye. Yapayım. Ben ne yapayım? Arkadaşlar şimdi oku hepsini. Oku hepsini. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Başlayalım, hazır verin. Verin. Hazır verin. Arkadaşlar hemen savaşçı önerelim. Arkadaşlar onun bakın. O Mortis oynasın. Mortis futbol maçında iyi. Benim arkadaşım da inşallah Bibi. Arkadaşlar bunlar iyi takım olacak. Savaşçı seçiyor, tamam. Arkadaşlar takım harika. Hadi girelim. Şimdi birinci olacağız. Hazır. Tek abim kaldı. Ha, şimdi herkes hazır verdi arkadaşlar. Bu video çok uzun olmasını istemiyorum. Eğer arkadaşlar bir görev uzun olursa bir dahaki görevi o zeki yapacağım. Oh, ay. Lan. Ay Max kilimi çaldı. Of arkadaşlar 2 kill aldım. Gelin gelin arkadaşlar. Aa ben öldüm. Arkadaşlar abim aldı. Tamam. Arkadaşlar abim korusun kaleyi, biz doğduk. Max dönüyor. Adam geliyor, dönme. Onu da aldım. Şimdi arkadaşlar gol atacağım. İnşallah gol atarım. Bibi al. Max al onu kanka. Alırsın sen onu. Kanka al onu. Atamadım abi. Vuruyorum ben ya. Kol ayağın mı yok senin? Allah Allah. Ayak olsa keşke. Küçücük ayakları var ya. Robotun ayakları daha değil.
Aldım onu da. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Şu anda harika gidiyoruz hepimiz. Yani bu şeyi var ya. Şimdi gol atacağım. Atamayacağım. Ay bu Zeki. Bir kişiye vurdun da 9 kişi vuruyor ya. Abi son anda helalsiniz. Adamsınız. Çıldırır mısınız? Ay ölürsem ben söveceğim. Uzatın topu. Abi Bibi hadi. Tek abimde kaldı maç. Abim de ölürse şiştik. Şimdi. Arkadaşlar sonra maçtayım. Abi Zeki. Uzaklaştırdım topu. Ben öldüm. Şimdi Bibi ile ne kaldı? Tomar 753. Max ile Tomar 753. Oynuyorum. Nita geldi. Ha, bunlar bizi sıkıştırdı. Bak Nita gene hayatta. Arkadaşlar şimdi 2-1 saniye 0 uzatmalar. Abi tuttum, tuttum. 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 Arkadaşlar pas attım Max'e. Efe atacaktım doğrusu. Max'e de attım. Max'e de atacaktım tabii ki. Karıştırdım iyice. Abi ne yaptınız siz? Aga. Aga. Ben doğdum. Doğdum. Adamsın. İnan Allah kahretsin. Ser yenildik. Evet olsun arkadaşlar ama yine de. Arkadaşlar bir görev yaptık koltuğu. Şimdi Zeki yapacağım. Zeki alacağım. Arkadaşlar bu sefer elmas kapmaca gireceğiz. Çünkü elmas kapmaca. Elmas aç diyeceğim. Elmas aç ve hazır. Arkadaşlar şimdi hep ben elmas kapmacaya göre de bir şeyim var. Şimdi arkadaşlar abim şeyde bu oyuncak. Hayır Leon. Leon değil. Abi sen de şey oynayacaksın. Çünkü böyle iyi olur. Ben biliyorum. Laz'dan gördüm. Hadi lan. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Video inşallah bunu yaparım hemen. Daha 8 dakika olmuş. 15 dakika sürer. Oo, oo. Karşı takımı görmedim ben. Abi o. Full gizemli.
Ben buna duvar arkasından vurduğumdan dolayı yine iyiyim. Arkadaşlar ultiyi at, adamsın. Arkadaşlar benim zekim 6 level. Dünkü kutu açılımından çıktı bildiğiniz gibi. Hop kardeş gel bakayım. Arkadaşlar hayır. Aga abi dalsanıza Max. Leon, Tomar 753 bir şey yapın. Yenilmememiz lazım. Arkadaşlar yarın da video gelecek gene erken saatlerinde. Max adamsın sen. 3'e 1 vurarsam helal olsun bana. Alamadım. Hayır. Tek attı. Arkadaşlar şimdi Max'i korumamız lazım. Tomar 753 dalsa iyi olacak. Abi hayır. Ben vermem. Hop gel. Babana. Hadi alın lan. Enes lan, elmasları al. Evet yapayım işi ben. Adamsın. Abi koru koru. Aldım. Kaçın beyler. Kaçın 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 kaçın. Kaç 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 kaç. 112 112. 112 acil merkez. Kaçtık. Kaçtık. Bu maçı aldık arkadaşlar. Bu sefer kupa kazandık. Arkadaşlar ve kulübümü göstereceğim. Kulübüme de katılmayı unutmayın. Hop. Sana vurdum. Evet. Arkadaşlar ben YouTube'da sesim kötü geliyor. Çok yakında iyi bir şey alacağım, kulaklık. 10 bölümde sonra. Evet bitti. 8 kupa kazandık. Gene iyi. Şimdi arkadaşlar kaç hasar vermişim ona bakacağım. Arkadaşlar tamı tamına 19.307 hasar vermiştim. Şimdi gene hazır olacağız. Arkadaşlar herkes istediği karakteri seçebilir. Hazır verin ama. Arkadaşlar ben kulübü göstermeyi unuttum. Bir dahaki bölümde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi oynayalım. Basayalım. Hop 1 2 3. Abi 3 atamadım çünkü. Penny'e vurdum. Abi onun adı neydi ya? Penny demiştim. Pem, Pem. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Penny ile Pem çok yakın değil mi? İkisini de Pem'le başlıyor. Onları çeksem. Aa, bir kere bile vuramadım. Şimdi ben Pem'i çektim. Abi Leon alır onu. Kaç Leon kaç. Allah belanı vermemesin. Allah belanı vermesin vermesin. Aa, ben çok iyi kaçıyorum. Bir tek attım.
1, 2, 3. Gel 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 babana gel. 1. Tek attı. Abi ne yapıyorsunuz? Saldırsanıza. Onlarda 6 yük var, bizde 2. Yanarız vallahi. 1, 2, 3 aldım. 1. Arkadaşlar ben bu koltuğun anasını söveyim ha. Abi Rico ulti kullanın abi, ulti. Son gücünüzü ulti kullanın. Saldırın lan, saldırın. Arkadaşlar Tomar 753 kaç kaç. Abi kaç kaçın. Abi öldük, yandık yandık el yandık. Yandık. Abi Tomar 753 iyi oynuyor. Abi alırsın onları. Elmasları al bari, elmasları. Lan gel. Arkadaşlar telefon çaldı. Aldım. Arkadaşlar hayır. Seninle ulti geldi. Beni değil, beni değil. Öbür tarafı. Şimdi sıçtık. Ben koltuğu çekmem lazım acilen. Ya ben böyle oyun ha. Sinirleniyorum arkadaşlar ben ölünce de ya. Benim de böyle oyun var. Kardeşim iyi oynan yazacağım ya. Şimdi arkadaşlar az dakika kaldı. Arkadaşlar Tomar 753 çıkacak. 2 dakika bekleyeceğiz. Sinirlendi arkadaşımız. Ve ben o zamana kadar kutularımı göstereyim. Arkadaşlar göster 1, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördüğünüz gibi 10 var. 10 tane ödül var. Ödüllerden bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane şeyimiz var. Şimdi arkadaşlar Efe atacağız. Efe at diyeceğim. At. 2 dakika konuşana kadar. At. Biz ikimiz kasmamız lazım. Hadi abi. Abi hadi ya. Ah, attı arkadaşlar. 2 dakika. Hemen hazır ol. Hazır ol kanka.
Evet. Hesaplaşmada oynayacağız. 58 sardım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ailemiz gittikçe büyüyecek. Bunu biliyorum. Ha arkadaşlar, ben kulübümü göstereceğim en sonunda. Kulübüme katılın. Turnuvalar yapacağım arkadaşlar yakında. Turnuvalar. Turnuvalarda katılmayı unutmayın. Abi kaç. Abi yandık. Leon ne yaptın? Ya abi ben böyle oyunu bir hasar bile veremedim ya. Lan ben böyle ama <laughs> ağlayacağım. <laughs> Ağlayacağım, ağlamayacağım tabii ki. Abi hazır bir direkt kasın. Çıldıracağım. Aslında ben videoyu bitireceğim artık. Öyle de doğamıyoruz ya. Onları al, ben hasar vereceğim. 1, 2, 3 aldım. Gel gel. Abi kaç Leon. Gel. 1, 2, 1, 1, 2. Arkadaşlar 2 bayağı hasar vurmam lazım. En az 10.000 geçmişimdir. Gelsin Brock. Gelirken tam 1, 2, 3. Tamam. Aldım. İyi. Kaç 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 kaç. Seri geliyor. Ben seriyi de alırım. Gel. 1, 2, 3. Evet, çekeceğim. Gelin. 1, 2. Abi 1248 vuruyor. Leon alırsın onu. Adamsın sen. Gelsin de baba. Onu da alırsam. Abi seri çıktı, yasasın. Abi dondu. Kastı bir tane. 1. Ay. Nita kaç. Hayır. Kaç lan. Adamsın. Sen nasıl bir kralsın? Tek attım. Oo, 13.000 hasarım var. Hepsini almam lazım. 17 dakika oldu arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunu YouTube'a yükleyeceğim. Yani yedim size. 1, 2, 3. Helalim ben arkadaşlar. Helal.
9 kupa kazandık. Arkadaşlar bitirdim. Ve kanalımı bitiriyorum YouTube'u. Arkadaşlar kulübümü göstereceğim. Tek kişilik açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar babalar böyle emoji koyun ve arkadaşlar kulüp etiketini de görüyorsunuz aşağıda. Yazdım arkadaşlar zaten. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Gelenlere haftada bir turnuva bedava geliyor. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoş arkadaşlar bekleyin. Hoşça kalın diyemedim. Ha, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.